Evet, Trump da fos çıktı. Zaten çok da farklı bir şey beklememek lazım. Amerika Birleşik Devletleri İran'da 3 tane yeri vurdu. Fordow, Natanz ve İsfahan'daki nükleer tesisleri vurdu. Ondan sonra da Donald Trump işte sosyal medyadan artık barış zamanı diye açıklama yaptı. Yani gördüğünüz gibi ister Joe Biden demokrat olsun, ister Republican olsun, Cumhuriyetçi olsun, hiçbir şey değişmiyor. Amerika her zaman İsrail'in uşağı gibi davranıyor. Evet, yanlış duymadınız yani İsrail Amerika'nın uşağı değil, Amerika İsrail'in uşağı gibi davranıyor. İsrail başlattı bu savaşı ve ardından hemen Amerika olaya balıklama dalıyor. Yani İsrail'in istediği, İsrail'in dediği oluyor. Bu tabi bizi yine kötü etkileyecek. Petrol fiyatları, ekonomi kötü etkilenecek. Trump halt etti yani.